Hadi gelin sizlerle beraber bol proteinli, glutensiz, sağlıklı ekmek yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inanılmaz sağlıklı bir ekmek yapıyoruz. Az malzemeli, çok sağlıklı bir ekmek. Şöyle yeşil mercimeğim var, 1 su bardağı. Bunu haşlayacağız. Sonrasında 2 yumurtam, 1 kabartma tozum, biraz zeytinyağı kullanacağız. 1-2 yemek kaşığı kadar. Sonrasında dilediğiniz baharatlar. Bu kadar. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle yeşil mercimeklerimizi haşlayalım. Tencereme aktarıyorum. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Yeşil mercimekler kaynamaya başladı. Yaklaşık 15 dakika kaynasa yumuşamaya başlar zaten. Çok çabuk yumuşuyor. Gayet güzel şişmişler yeşil mercimeklerimiz. Hemen süzelim bunu. Haşlamış olduğumuz bir bardak yeşil mercimeği süzdüm, geldim. Bir bardağını ilave ettim. Böyle bir bardak daha hazırladım. 2 bardak yeşil mercimeğimi çırpıcının içerisine aldım. Geriye kalan yarım su bardağı yeşil mercimek kaldı. Bunu salatalarda veya başka bir alternatif olarak kullanabilirsiniz. Biz sadece 2 su bardağını kullanıyoruz. Bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Bu biraz da sizin damak zevkinize bağlı. Dilediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz arkadaşlar. 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Ve son olarak 2 yemek kaşığı zeytinyağımı ilave ediyorum. Evet, 1-2 dakika içerisinde gayet güzel çırpıldı. Şöyle bir kalıbım var. Bunun içerisine aktaracağım. Yalnız öncesinde bu aşamada tadına, tuzuna bakın. İstediğiniz baharatlar varsa, tuzunda bir eksiklik varsa ilave edin arkadaşlar. Hadi gelin kalıbımıza aktaralım.
Biraz susam ilave ediyorum. Üzerini düzledim. Spatulamla ve susam ilave ediyorum. Bu yeterli gelecektir. Önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık 30 dakika, 20 veya 30 dakika içerisinde pişecektir. Ben son olarak yine size söylerim ama fırından fırına değişiklik gösterebilir. Şimdi bu fırına. 30 dakika içerisinde pişti. Fırınımızdan çıkardım. Şöyle üstünü birkaç dakika örtüyorum. Sonra servise geçelim. Çok güzel ekmeğimiz oldu. Hala dumanı üstünde. Siz siz olun, benim gibi sıcakken kesmeyin arkadaşlar. Ama çok lezzetli. Bakın. Görünüyor mu? Çok güzel. Sünger gibi. Şu an çok sıcak. Yeşil mercimek ekmeğim çok güzel oldu arkadaşlar. Yani harika. Tadı muhteşem. Ve en sağlıklı şekilde bol proteinli, glutensiz ekmeğimiz çok güzel oldu. Yapın, yaptırın arkadaşlar. Yeşil mercimekli, bol proteinli, glutensiz ekmeğimi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.